Şimdi ya işte Türkiye hiçbir şey yapmadı arkadaşlar ya. Yapmadı ya yapıyor da senin gözünün içine sokmuyor. Gazze'li çocuklar için çırpınıyor Tayyip Erdoğan. Suriyeli çocuklar için nasıl çırpındıysa ve o CHP'liler, o Ümit Özdağlar, o İYİ Partililer nasıl Suriyeli çocuklar için Türkiye'de insanların insani duygularını da köreltecek şekilde nasıl ahlaksızca karalamalar yaptıysalar. Vicdansızlar diyorum. Türkiye'nin demografik yapısı değişecek dediler Suriyeliler gelince. Vicdansızlar, sizin Gazze'ye sahip çıkacağınıza ben nasıl inanayım? Gazze'li insanlar eğer demiş olsalardı, ya İsrail'in katliamına dayanamıyoruz, biz vatanımızda olsa terk etmek zorundayız dediği an bu riyakarlar Türkiye'ye gelecek 3 tane Gazze'li için demografik yapımızı değiştirecek diye aynı karalamayı yapmayacaklar mıydı? Ya gidin İsrail'le savaşın, niye geldiniz Türkiye'ye demeyecekler miydi? Aynısını Suriyeli göçmenler için demediler mi? Esed'le git savaş, niye geliyorsun buraya? Dolayısıyla Tayyip Erdoğan, Suriyeli göçmenlere sahip çıkan bir Tayyip Erdoğan nasıl olur da Gazze'li çocuklara sahip çıkmaz? Ama birileri ne dediler? Ya ticaret devam ediyor ama ticaret devam ediyor. Ama işte Sumud filosu bakın neler yapıyor. İnsani yardım batılı devletlerinde temsilcileri falan, halktan temsilciler var. Sumud filosu gitti, önemli, çok önemli. Özgürlük filosu gitti, önemli. Girebildi mi? Giremedi. Tayyip Erdoğan şimdi Kızılay'ın bütün tırları çatır çatır Gazze'de yardım götürüyor.
200 tır giriş yaptı deniyor.
Ya. Tırlar dolusu yardım artık hiç öyle İsrail mi İsrail denilmeden giriyor. Bu noktada hukuki açıdan da baktığımız zaman Netanyahu'nun oraya gelip, o zaten bir Siyonist taktiği olarak kafada. Büyük ihtimalle ben tahminimi söyleyeyim. Tabii bir bilgim yok. Siz karşılıklı görüşme çerçevesinde size aktarılan, sizin sorduğunuz onların verdikleri cevaplar çerçevesinde bazı anekdotlar aktardınız. Ama devlet aklının Netanyahu acaba buraya getirilecek mi diye daha giderken hazırlıklı olduğunu ben tahmin ediyorum. Ben düşünüyorum da devlet düşünmüyor mu? Ya buraya kim gelecek?
Yok ben onu söyleyeyim.